Hello. Yaklaşık 3 aydır falan video çekmediğim için şu an kendimi aşırı garip hissediyorum kamera karşısında. Evet, merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ve hiç istemediğim bir videoyu çekiyorum bugün. Sınav sonuç videosu. Daha doğrusu ben bu videoyu çektim. Bugün ayın 19'u falan. Sonuçlar bayağı önce açıklanmıştı. İşte sonuçların açıklandığı gün sabah 7'de ben o videoyu çektim. Sonuç reaksiyon videosunu. Ama hiç atmak istemedim YouTube'a. O yüzden editini falan da yaptım. Ama bıraktım videoyu, yani atmadım YouTube'a. Öyle. Bugün işte hem sonucum hakkında konuşalım hem de böyle size tercih listemi falan göstereyim. Hem de olmadığım dönemde hayatımda, Allah ben yamuk muyum ya? Hayatımda neler oluyor falan onları bir anlatmak istedim. Yani 3 aydır falan yokum ve bu sürede böyle Instagram'dan bana yazanlar oluyor, YouTube'dan yorum atıyorsunuz falan, geri dön falan diye. Bu kadar çok izlediğinizi bilmiyordum. Ya beni arkadaşlarım falan izliyor sanıyordum. Ama şimdi bazı videolarda 2K, 3K falan, hani o kadar arkadaşım da yok gerçi ama. Yani teşekkür ederim bana Instagram'dan yazanlar, YouTube'dan işte geri dön falan yazanlar için. Döndüm arkadaşlar ama bilmiyorum ve hani şey de çok var yani şu an bende. Daha doğrusu son 3 aydır. Çekecek içerik bulamıyorum. Yani kalitesiz bir şeylerle sırf çekmek için çekmek istemiyorum. O yüzden bilmiyorum. İçime genellikle sinmiyor videolar. Video çekesim de yok açıkçası. Böyle bir motivasyonum falan da yok. Neyse şimdi sınav sonucumu merak edip tıkladıysanız şu an dediğim gibi şu an 19 Ağustos. Şu an çok ilerideyiz. Sınav sonuç videomu ben çekmiştim. Bu konuşmamdan sonra koyayım buraya. Hatta açıklamaya falan da dakikasını yazarım. Sadece sınav sonucumu ve reaksiyonumu öğrenmek isterseniz ona tıklayabilirsiniz. Ben şimdi bundan sonra onu koymuş olurum. Arkadaşlar günaydın. Saat şu an 7:54 ve ÖSYM YKS 2021 sonuçlarını açıkladı. Aslında bu videoyu çekip çekmemek konusunda emin değilim çünkü bundan bir önceki MS 2021 sonucuna baktığım videoda çok fazla kötü yorum gelmişti. Yani o videoya. O yüzden şu an bunu çekiyorum ama yayınlayıp yayınlamayacağımı bilmiyorum. Ki sınavdan beklediğim sonuç zaten kötü. Yani 100.000 bandında bir sonuç bekliyorum şu an. Ve sabahın 7:54'ü evde herkes uyuyor. Bu arada umarım sesim geliyordur. Sabahın kör olduğu için annemler falan uyanmasın diye çok fazla <laughs> bağırmıyorum ama. Bu arada açana kadar saat 8:02 oldu. 6 dakikadır falan şifremi hatırlamaya çalışıyorum. Ve benim bugün normalde bak hayatta saat 7'de kalkmam. Bugün benim fuarım var. Kitap fuarında çalışıyorum bu aralar. Fuara gitmek için erkenden kalktım. Bir baktım arkadaşlarım işte mesaj atıyor. Sonuçlar açıklandı. Diyorum ki ciddi misiniz falan. Evet diyorlar açıklandı. Sonra Sinem aradı arkadaşım. Açıklandı falan dedi. Öyle bakmam lazım şu an. Ve ailemden sanırım kimse uyanık değil. Ama kafayı yiyeceğim. <laughs> Neyse tıklıyorum. Of. Yani beklediğimden kötü değil. Hatta beklediğim gibi.
Ben size 100.000 bekliyorum demiştim ya videonun başında. Yani 100.000 gelse bile üzülmeyecektim. YKS sayısal yerleştirme puan, yani yerleştirme sıram 93.961. Yani kötü. Evet kötü, farkındayım. Bütün sene eşek gibi çalıştım. Bilmiyorum. 93 bininciyim şu an. Ve o kadar iyi bir şey hissetmiyorum ki. Hiçbir şey hissetmiyorum. Dümdüz hissediyorum şu an. <laughs> Of. Niye böyle ya? Çok heyecansız bir sınav videosu oldu değil mi? Ama ne yapayım yani, bayağıdır zaten hiç hevesim yok. Kafayı yiyeceğim ya. 93 bin ne? Ama bir şey diyeyim mi? O kadar bekliyordum ki hani 90, 100 bin, hani bu ikisini çok bekliyordum. Ve bu aralıkta geldi. O yüzden ne dediğim gibi çok şaşırmadım. <clears throat> Neyse görüşürüz o zaman. Siz de yorumlara yazarsınız inşallah. Yani ne yaptığınızı falan. Hiç utanmayın arkadaşlar. Yani bu kanalda biri kötü bir şey yazınca hemen böyle şey yapıyoruz zaten. O yüzden kötü de yaptıysanız yazın. Neyse ben şimdi hazırlanacağım. İşe falan gideceğim zaten. Dediğim gibi kitap fuarında çalışıyorum. O yüzden ben şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, koydum videoyu diye düşünüyorum. Sonucumu falan öğrendiniz. Şimdi netlerim hakkında ve böyle tercih listemi falan göstereceğim size. Yamuk duruyor gibi hissediyorum ya da kameraya mı sığmıyorum? Neyse, kameraya sığmıyorum <laughs> gerçekten şu an. Kadroya sığmıyorum. Neyse arkadaşlar, 90 bininci olduğumu, daha doğrusu 93 bininci olduğumu videoda öğrendiniz az önce. Şimdi benim sonucumu paylaşmama, yani bu çekincelerimden birinin sebebi de şu. Şimdi ben Vefa Lisesi'nden mezunum ya. Şimdi okul iyi bir okul. Ve hani okuldaki herkes bu kadar kötü derece yapmıyor. Hatta okulda kötü derece yapan az insan var. Tamam mı? Ve ben şimdi okulu bu şekilde temsil etmek istemiyorum. Hani böyle bir algı oluşturmak istemiyorum. Çünkü benim yakın arkadaşlarımdan biri TM'de 114. oldu. Yine yakın arkadaşlarımdan biri sayısalda 3000 oldu. Yine yakın arkadaşlarımdan biri. Yakın arkadaş dediğim bayağı bildiğin aynı arkadaş grubu. 7000 oldu sayısal. Yani çok iyi dereceler var. Kötü olan çok az kişi var. Ve ben o kötü insanlardan biriyim. Ama yine de hani okulu yani şey diyorlar mesela bak. Cümle kuramadım. MSÖ sonuç videosunda da ben ilk başta hiç takmamıştım yorumları ama böyle sonra şey diyenler oldu işte, Vefa'ya gidiyorsun bu nasıl sonuç falan hani. Sinir ediyorlar beni. Hani akademik başarı devamlılığı olan bir şey değil ki. Hani ben liseye girdiğimde evet iyi olmuş olabilirim ama lisede bunu koruyamamış olabilirim. Bu çok normal bir şey. Ama neyse bu işte yani biraz da bu çekincelerim vardı hani. Hem okulu yani işte Vefa ve 90 bin falan yan yana göstermek istememek, hem bana gelecek yorumlar. Ama şimdi şunu da düşünüyorum. Hani ben üniversiteye falan gideceğim. Siz benim üniversiteme, yani üniversitede video çekerim. Ya, üniversitede daha sık çekerim biliyor musunuz? Çünkü o zaman hani daha çok içeriğim falan olur. Neyse işte üniversitemi göreceksiniz. Okuyacağım bölümü falan göreceksiniz. Sıralama hakkında az çok bir tahmininiz olur. O yüzden dedim ki hani ha 2 ay sonra öğrenmişler, ha şimdi öğrenmişler. O yüzden paylaşmak istedim. Neyse sonucumu öğrenmek isteyenler için video bitti zaten. Bundan sonrası boş muhabbet de olarak devam edecek. Şimdi size şeyden bahsedeyim. Okul bitti ya arkadaşlar. YKS bitti.
Sonra bizim balolarımız falan oldu. Zaten görmüşsünüzdür, bir mezuniyet bir balomuz oldu. Onların videolarını çektim. Aslında balo videosu da çektim ama o kadar kötü ki yani aşırı kötü. Yani konuşmamışım, çekmemişim, bir şeyler çekmişim ama ya o gün biraz daha eğlenmeye odaklandığım için çok iyi bir video çıkmadı. Aslında onun videosu da var. 3-4 dakikalık bir şey ama onu paylaşmayacağım. Neyse. Balolardan falan sonra arkadaşlar ben bu arada bu sene hiç tatile gidemedim. Yani sıfır tatil. Yani YKS bittiğinden beri İstanbul'dayım. Aynı şehirdeyim. 19 yıldır aynı şehirdeyim bu arada. Tatile falan gidemedim. Bir işte çalışmaya başladım kitap fuarında. Bir çocuk kitapları satan bir yayın eviyle çalışıyorum şu an. İşte Beşiktaş İskele'de kitap fuarı vardı. 19 günlük bir fuar falandı. 19 gün boyunca kitap fuarında çalıştım. Hani bir de çalışırken video çekmek de zor. İmkansız hatta. Ben sabah 11'de başlıyordum işe. Akşam 8'de çıkıyordum. Eve gelmem yine 10 falan. Hani o dönemde de mesela video çekmem imkansızdı. Hani video çekememem biraz da o yüzden. Hem sınav sonrası çat diye bir şeyler çekemedim. Sonra çalışmaya falan başladım. O yüzden o süreçte de çekemedim. O yüzden öyle çekemedim yani video. Bu arada bilgisayarı açıp açıp kapatıyorum, kafayı yiyeceğim. Size tercih listemi mi anlatayım yoksa netlerimi mi? Biraz netlerimi değerlendirebiliriz bence. Yani işte 93 bin beklediğim bir şey miydi? Önceki geçmiş videoda gördüğünüz Şara da şey diyor zaten. Hani üzülmedim diyor. Çünkü zaten 100 bin falan bekliyordum. Sınav kötü geçti benim için arkadaşlar. Ben AYT matematikte 30 netleri falan görüyordum. 18 doğru 2 yanlış yani 17,5 net falan kötüydü benim için. Kesinlikle daha iyi bekliyordum yani. Bu kadar zor olmasa. Bu arada kardeşlerimi kovdum evden. Sessiz sessiz video çekmek için. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Bu arada beni gerçekten böyle izliyorsanız, hani böyle video bekliyorsanız, hani bana böyle Instagram'dan yazacak kadar bekliyorsanız videoları yorum atsanıza ya. Gerçekten beni kimse izlemiyormuş gibi falan hissediyorum. Aa, buldum. TYT Türkçemden çok memnunum açıkçası. Bu arada ben TYT netlerimi şu an şuraya koymuş olurum. Siz şu an görüyor olursunuz. TYT Türkçemden memnunum arkadaşlar. 36 doğru 3 yanlış. Yani zaten normal denemelerde de max bu kadar yapıyorum. Onun dışında sosyalimden de memnunum. 16 doğru 2 yanlış. Ama TYT matematiğim o kadar kötü ki yani koymak bile istemiyorum buraya. O yüzden koymayacağım. Yani çok kötü gerçekten. Aşırı kötü. Fenim de kötü. Yani 10 doğru 3 yanlış. Ama hani paylaşmayacağım <laughs> kadar kötü değil. Onun dışında AYT'ye gelelim. 18 doğru 2 yanlış dediğim gibi benim beklentimin çok altındaydı. 18 doğru 2 yanlış. Ben 30 netlere falan çıkıyordum matematikte. Hani bir 29-28 falan görmeyi bekliyordum. Hani 30 olmasa bile. Ama kötü oldu yani. Fiziğim işte 7 doğru 3 yanlış. Bu da yani bilmiyorum, fizikten ben genelde şey falan oluyor, çok oluyordu. Hani fizik 14 soru ya. 4 doğru 10 yanlış falan. Bunlar da oluyordu bende o yüzden. Yani bu da en azından doğru sayım yanlış yerden fazla. O kadar kötü değil. İşte kimya 8 doğru 2 yanlış. Kimya daha iyi yapıyordum denemelerde. Bu da biraz düşük gelmiş. Biyolojide 8 doğru 3 yanlış şeklinde. Bir de ben YDT'ye de girmiştim. Bu arada ben İngilizce konuşuyorum arkadaşlar ama galiba İngilizce gramer falan <laughs> unutmuşum. İşte YDT'de de 80 soru falan var. 50 doğru 22 yanlış yapmışım. Bu da kötü bence. Dilde de şey olmuşum zaten.
20 bininci. Ya en azından ilk 5000 falan gelmeliydi ya değil de. Ama bilmiyorum. Demek ki İngilizce çalışmamız lazımmış. İşte diploma notumda 85 falan. Sıralamamda 93 bin geldi arkadaşlar. Hala bir şey <laughs> hissetmiyorum. Ya ben bu arada hiç söylemedim videonun başından beri. Ben arkadaşlar 5 yaşımdan beri falan mimarlık istiyorum. Birazdan size tercih listemi de okurum. Listemde sadece mimarlık var. Başka hiçbir şey yok. Ya zaten hani yıllardır böyle olacağı belliydi. Ve ben hani sene başından beri tercih listesi yapıyordum, tamam mı? Ben bütün kötü ihtimalleri düşünmüştüm. Ben sayısalda 200 bin bile yapsam gideceğim bir yer vardı. Hani en kötüsünü düşünerek o listeye yapmıştım. Hani 93 bin yaptım. Devlet üniversiteleri tutuyor. O yüzden özeller de tutuyor. %100 bursu falan da. İstediğim özeller değil yani. Onlara gideceğime herhangi bir devlete giderim daha iyi. Neyse şimdi size şeyi okuyayım. Tercih listemi okuyayım. 24 tercih hakkınız var. Ben 15 tane yaptım. İlk 6 tercihe gelmeyecek yerler yazmışım. İşte birincisi ODTÜ, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Mimarlık İngilizce. İkincisi Yıldız Teknik, Mimarlık. Üçüncüsü Bilgi. Ya aslında İstanbul'da okumak istemiyorum. İstanbul'da yazmak ya istemiyordum. Ama hani zaten gelmeyecekler ya, o yüzden yazdım. Gelecek olanları daha uzun konuşuruz. Hello tekrar. Ufak bir kamera problemi yaşadım. Ve eve kardeşlerim geldi. O yüzden çok fazla gürültülü video çekmek istemediğim için ki arkadan sesleri geliyor devamlı. Tercih listemi falan da anlatıp bitiririm herhalde. 4 Özyeğin, 5 Kadir Has. Bunların hepsi mimarlık bu arada. 6 MEF Mimarlık, 7 İzmir Yüksek Teknik. Aslında İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü de ben İzmir Yüksek Teknik diyorum. Bu üniversiteyi çok beğeniyorum arkadaşlar. Umarım burası gelir. Urla'da böyle köyde biraz. Ama hani çok önemli değil benim için. Üniversite çok iyi çünkü. Bu arada üniversite araştırırken full akademik kadrosuna bakıyorum. İşte şimdi çıkabilecek olanlara geldik. Şimdi bu İzmir Yüksek Teknik 71K ile kapatmış. Aslında çok zor gelmesi. Bayağı zor hatta. Ya büyük ihtimalle gelmeyecek ama gelse mutlu olurum. Onun dışında 8.si Eskişehir Teknik Mimarlık. Bu gelebilir. Buna yüksek bakıyorum. Bu 84'te kapatmış. Ben 93'üm. Yani K. İşte 84.000, 93.000, işte 10K falan gerilerse girebiliyorum. Umarım geriler. Ama mimarlıklar genelde her sene geriliyor. Onun dışında 9. tercihim Eskişehir Osman Gazi. Bunu arkadaşlar kesin gözüyle bakıyorum. Çünkü ben 93 binim, bu 97 binde falan kapatmış. O yüzden buna kesin girebiliyorum. Bunun da akademik kadrosunu beğenmiştim. Zaten akademik kadrosunu beğenmediğim hiçbir şey yazmadım. Belki en aşağılardakine, aynen en aşağılardakilere çok bakmadım açıkçası. Hani içim rahat etsin diye falan yazdım. 15 tercih yaptım zaten. 24 tercih yapan arkadaşım falan da var. Beyza işte diş istiyordu. 24'ünü de doldurmuş manyak. Video çekerken arkadan ses gelmesinden nefret ediyorum ve şu an inanılmaz ses geliyor. Yani bana geliyor, size gelmiyorsa bile. Osman Gazi'den sonra Buna kesin giriyorum. Ki bence Eskişehir Tekniğe de kesin giriyorum. Umarım İzmir gelir. Yani İzmir Yüksek Teknik gelsin isterim açıkçası. Ama Eskişehir Tekniği de istiyorum. O yüzden ikisinden biri gelse hiç üzülmem yani. Umarım ikisinden biri gelir. Saçım niye böyle? 10.sü Gebze Teknik. Bu arada benim teknik üniversite takıntım var. Yani ODTÜ'de okumak istiyorum zaten. Orta Doğu Teknik. Genel olarak teknik üniversiteleri daha çok seviyorum mimarlıkta. Bu arada ailem arkadaşlar biraz maymun. Şey diyorlar böyle. İşte sonuçlar falan açıklandı. Mimarlık dışında bir şey yaz falan diyorlar. Ben 5 yaşından beri mimarlık istiyorum. Evde böyle kitaplığımda bir sürü mimarlık kitapları var. Mimarlık stajı yaptım. Yani o kadar şeyim ki hani bu konuda idealistim ki ama ısrarla şey diyorlar. Başka bir şey düşünmez misin? İşte paralı diş okumaya ne dersin? Falan. Böyle şeyler diyorlar. Biraz şey yani hani ben ne yapacağını bilmeyen biri değilim ki. Bunları bana söyleme yani. Neyse 10.sü Gebze Teknik Mimarlık. 11.si Maltepe Mimarlık. 12 yine Maltepe Mimarlık ama İngilizce Türkçe vardı. İkisini de yazdım. Ya zaten bunlar gelmeyecek gözüyle baktığım için sadece hani liste dolsun diye falan yazdım. İşte 14.sü Haliç Mimarlık. Bu da pardon 13.sü Kocaeli Mimarlık. 14 Haliç Mimarlık. 15'te Trakya Mimarlık. Ama dediğim gibi hani sonlara listede olsun diye yazdım. 7, 8, 9'dan biri gelecek yani. İzmir Yüksek Teknik, Eskişehir Teknik veya Eskişehir Osman Gazi. Mimarlık okuyacağım işte. Bu kadar. Rehber hocamız şey dedi. En geç pazartesi salı gibi sonuçlar açıklanır falan dedi. Zaten cuma günü yani yarın bitiyor şey. Siz bu ihtimalle yarın bu videoyu izliyor olursunuz. Tercih yapmadıysanız yapın bu arada. Son güne bırakmayın. Ben 2 gün önce falan yapmıştım. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Hayatım çok heyecansız. YKS bittiğinden beri. O yüzden paylaşacak içeriğim falan da yok. İşte geçen arkadaşlarımla adalara falan gittik ama hani onları da çekmek istemiyorum. Bana böyle şey videolar daha hoş geliyor. Benim kamera karşısına oturup böyle sadece dümdüz konuştuğum videolar daha hoşuma gidiyor. Yani bunun gibi mesela. Eski enerjim kalmadı, farkında mısınız ya? Bayağı çöktük arkadaşlar. Gerçekten çöktük. Başka bahsedeceğim bir şey kalmadı size. Netlerimden de bahsettim zaten. Rezalet sıralamamdan da bahsettim. Lütfen sıralamam hakkında kötü yorum yapmayın. Gerçekten çok sinir bozucu yani. İşte siz bunu cuma günü falan izlersiniz yani. Buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Yorum yapın. Bence yorum yapmanız daha önemli. Daha eğlenceli benim için. Öyle. Like atarsanız da mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada ben buraya bir ekran falan koyacağım. O yüzden şu an biraz boş yapmam lazım. Şuraya koyacağım galiba ekranı. Ya da buraya koymuş olabilir. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.